Merhaba sevgili dostlar, çok güzel bir sonbahar gününden hepinize merhaba. Bugün yine sizlerle beraberim ve yine bugün bir araç tanıtıyoruz. Tanıtacak olduğumuz araç iki bin on beş model Mini Cooper bir beş dizel. Evet arkadaşlar, yine beraberiz. Bugün dediğimiz gibi Mini Cooper'la beraberiz. Şimdi Mini Cooper'ın e, malum bildiğiniz gibi beş kapılısı. E, her ne kadar boyutları da büyümüş olsa yine Mini Cooper'ın karakteristik özelliklerini üzerinde taşıyor. Yani far sistemi, öndeki ızgara sistemi, ondan sonra sinyaller, e, bir tık büyümüş kasa ama yine de, e, Mini Cooper'ın özelliklerini taşıyan, Mini Cooper'ın karakteristik özelliklerini üzerinde barındıran bir otomobil. Bildiğiniz gibi Mini Cooper B M W bünyesinde. Ben size kısaca arabanın teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum ki az çok kullanıcıların kafasında bir gidişatı hakkında bir şey oluşsun diye. Aracın önce ağırlığından başlayayım. Aracın ağırlığı Mini Cooper olmasına rağmen bin iki yüz seksen kilo. Aracın üç silindirli bir beş dizel motoru var arkadaşlar. yüz on altı beygir güç üretiyor ve iki yüz yetmiş Newton tork üretiyor. kırk dört litre yakıt deposu var. Şimdi aracımızda üç mod var arkadaşlar. üç modla, e, araç üç modla gidiyor. Yani Green mod, mod ve aynı zamanda Sport mod. Şimdi bunlar ne? Green moda getirdiğimizde araç sizin tamamen daha az yakıtla daha fazla kilometre gitmenizi istiyor. Ve doğal olarak gaz tepkileri biraz düşüyor. Yani gaza bastığınız zaman, gaza yüklendiğiniz anda bile araç gitmiyor. Belirli bir devire kadar, belirli bir yere kadar gidiyor arkadaşlar. Mid moda getirdiğinizde, mid modda araç normal standart, yani olması gerektiği gibi gidiyor. Bir de sport mod var. Sport moda getirdiğimizde de sport modda arabanın motor gücünü ve torkunu tam performans olarak asfalta yansıtıyor. Yani o ayağınızın altındaki, gaz pedalının altındaki o gücü hissetmeye başlıyorsunuz. Araçta önde ve arkada sunroof mevcut. Araç lastik ölçüleri on altı inç. on altı inç lastiğin ne gibi bir faydası var? on altı inç jantın yola daha iyi oturması, daha iyi kavraması, daha az turla sizi daha fazla ileriye götürmesi anlamına geliyor. Bu da artı bir ekonomi sağlıyor araç için ve güvenlik olarak da yola çok daha iyi sabitlenmesini sağlıyor.
Aracın yakıtından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aracın fabrika verilerine göre üç nokta yedi litre, yüz kilometrede üç nokta yedi litre yakıt tüketimi görünüyor. Ee, bu tabi normal ölçümlerde, benim kendi ölçümlerimde biraz daha artıyor. Ama tabi biz e, çok fazla dur kalk yapıyoruz şehir içerisinde. Yani ortalama dört nokta yedi de şehir içinde veriyor fabrika verisi. üç nokta yedi şehir dışında veriyor. Ama ben bunun beş, beş buçuk, altı litrelere çıktığını gördüm. Yani normal gidişatta altı, altı buçuk litrelere kadar çıktığını gördüm. Ama tabii normal standartlarda dört buçuk beş litre arası, evet dört buçuk beş litre arası yakıyor. Ama tabii o da yüz kilometre, yüz on kilometre sabit hızla sürekli giderseniz. Yani hani iş dur kalk yapmayayım, işte ne bileyim şehir içine girmeyeyim dediğiniz anda e, evet fabrika verilerini tutuyor. Ama normal standartlarda her zaman fabrika verilerinden bir tık daha fazla veriyor arkadaşlar. Çünkü yol bilgisayarındaki ekranda e, her şeyi yansıtıyor. Orada görebiliyorsunuz Cooper. Bu arada da bana teknik konuda yardım eden kamera arkasındaki arkadaşım Taygun'a da şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, ne demiştik? Mini Cooper'ın boyutları biraz büyüdü demiştik. Bunun en çok da e, arka bagaja faydası olmuş arkadaşlar. Bagaj kapasitesi iki yüz yetmiş litre e, bagaj kapasitesi olmuş. Bu arada da e, arka koltuklarda tabii bir miktar mesafe var. Genişleme mesafesi var. Ama her ne kadar genişleme mesafesi olsa da yine de arka koltukta oturan şahıslar normal e, bir boyutlardaki araçlardan biraz daha diz ve baş mesafesi olarak kasmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Arabanın içerisinde de e, Mini Cooper'ın yine karakteristik özelliklerini taşımaya devam ediyor. Öndeki büyük ekran gösterge, sportif e, devir saati ve kilometre saati, aynı zamanda da ortada her zaman olduğu gibi büyük e, multimedya ve bilgi ekranı var arkadaşlar. Yol bilgisayarından tutun, e, araçla ilgili bilgilere ve multimedya ile ilgili bütün bilgilere ön taraftaki ekrandan ulaşabiliyorsunuz. Menü sayesinde bütün bilgiler elinizin altında. Şimdi de arkadaşlar aracın içine geçelim ve aracın biraz da yol performansına bakalım. Yolda biraz e, yol tepkilerine bakalım. Aynı zamanda da biraz da içini tanıtmaya çalışayım size. Şimdi de aracın içine geçiyoruz. Arkadaşlar araçta anahtarsız çalıştırma da var. Yani anahtarları yanımıza aldığımızda e, Mini Cooper'ın görmüş olduğunuz gibi şalter şeklindeki, yani en büyük özelliklerinden bir tanesi olan şalter şeklindeki düğmeleriyle e, şuradan arabaya start veriyoruz arkadaşlar. Önde görmüş olduğunuz ekranda da multimedya bilgileri ve aynı zamanda da araçla ilgili bilgilerin hepsi burada görülmekte. Şimdi hepsini tek tek size göstereceğim. El frenimizi indirdik. Arabamızı D moduna aldık ve devam ediyoruz. Şu an ilk çalıştırdığımızda araç her zaman mid modda çalışıyor. Daha sonra sizin isteğinize göre green mod ya da sport modda siz istediğiniz gibi ayarlayıp o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, şu an ayağım frende olduğu için araç otomatik olarak durdu. Start stop olduğu için. Bu arada da ben size kısaca hemen ekrandan bahsetmek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi şu an mesela radyo modunda, radyo modunda radyoları ayarlayabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz menüden de, burada görmüş olduğunuz menü tuşundan da sağ sol, yukarı aşağı gibi Fonksiyonları yerine getirebiliyorsunuz. Burada da ekranla ilgili modlar var ve aynı zamanda da araçla ilgili mesela şu an bakın radyo, şu an multimedya, telefon, kişisel özellikler, e, Mini Cooper'la ilgili özel bağlantı şeyi, araç bilgileri ve burada da ayarlar kısmına, menü kısmından ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ayarlardan her şey var. Ses ayarı, hız, klima, aydınlatma, green mode, kapılar, profil gibi bütün modlara buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda da araç bilgileri. Şimdi biraz yürüyelim. Ben şimdi green moda geçiyorum. Vitesin sağ, vitesin alt kısmında bulunan green moda geçiriyorum aracı ve ekran direkt olarak değişiyor. Ekranı görün buradan kendinizde. Evet, green mode diye otomatik olarak geçti. Green mode nedir arkadaşlar? Green mode'da dediğim gibi araç en az yakıtla size en fazla kilometreyi götürmeye çalışıyor. Doğal olarak gaz tepkileri biraz daha hafifliyor, biraz daha azalıyor. Burada da arkadaşlar şu konuma getirdiğimizde, driving konumuna getirdiğimizde aracın OK moduna basıyoruz ve aracın burada güç ve tork bilgileri ortaya çıkıyor. Yani burada gaza bastığınız anda ne kadar tork ürettiği ve ne kadar güç verdiği direkt ekranda görebiliyorsunuz. Aracın ön göstergesinde sportif bir ekran var arkadaşlar. İlk e, görmüş olduğunuz e, kilometre saati ve devir saati var. Aynı zamanda da kilometre saati içerisindeki dijital ekranda da e, sol koldan basıp yol bilgisayarına ulaşabiliyorsunuz. Yol bilgisayarından da işte kilometrede yaktığı yakıt, ondan sonra anlık yakıt tüketimi, hava sıcaklığı, saat, arabanın kilometresi, trip metre, bunlar gibi bütün bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda da Green Mode'da giderken Green Mode'un size ne kadar ekonomi sağladığını da buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi araç Green Mode'da ve direkt ekran yeşil oldu. Green Mode'da kullanırken e, gaza basıyorum arkadaşlar. Bakın şu an gaza yükleniyorum. Gaz tepkisi hiç yok. Yani dediğim gibi araç size en düşük devirde en az yakıtla en fazla kilometreyi yaptırmaya çalışıyor. Doğal olarak da gaz tepkileri zayıf oluyor. Normal mid mode'a aldım. Mid modda araba biraz daha hızlanmaya başladı farkındaysanız. Çünkü aynı gaza basıyordum. Aynı miktarda gaza basarken direkt mid modda biraz daha seri olmaya başladı araç. Şimdi sport moda getiriyorum. Evet, şu anda da sport modda gördüğünüz gibi ekran kırmızı oldu ve şu an aracın bütün gücünü tamamen yola aktarmakla e, tamamen yola aktarıyor arkadaşlar. Şu an o bayağı serileşti. Vites aralıkları daha da hemen anında artmaya başladı arkadaşlar. Sport modda araç bütün gücünü, bütün hünerlerini sergilemeye başlıyor. Bunu hissediyorsunuz. Direkt otomatik olarak hemen hissediyorsunuz.
Arabanın sol kapısında da sevgili dostlar kapıyı açma düğmesi, aynı zamanda dört cam otomatiği, arka camları kilitleme, aynayı kapatıp aynayı açma düğmesi ve otomatik ayna ayarları var. Aynı zamanda da gömme bir hoparlörümüz var. Direksiyondan da kumanda edebiliyorsunuz. Direksiyondan ses sistemini, multimedyayı, sesini açıp kapama gibi, ondan sonra e, Bluetooth telefon bağlantısını açıp kapama gibi birçok fonksiyonu direksiyondan yapabiliyorsunuz.